Uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir video. Ve bugün bayramda topladığım paralar sayacağım. Biliyorum da neyse. Ve nereye gideceğini bahsedeyim. Krampon alacağım. Ya Nike ya da Adidas. Ama Nike'ı Air Force ya. Öyle bir şey işte ya. Kalırsa da kaleci eldiveni alırım. Kaleci eldivenim yok. Kaleci olmuyorum ama belki binadaki arkadaşlarıma maç yaparken veririm. Neyse, saymaya başlıyorum. Dur şöyle dursun. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 22, 24, 26, 27, 28 bin lira var burada. 28 bin lira mı? Lan ne 28'e? 2800 lira. İşte bunlarla ya krampon. Kramponu alacağım da kesin o. Alırsam ya Nike ya da Adidas. Ben neyse dur, ben bir şey göstereceğim bir de. Bunları masama koyuyorum. Posterim nasıl aga? Koridora asacağım ablamın arasına. Bir de Arda Güler. Bozulmuş. Neyse, kitabını göstereyim. Ronaldo dur. Bir de üstelik onu aldım 50 liraya şuna. Şuna 50 lira verdim ve çok. Ya dur. Şu Arda Güler. İki tane Barcelona'nın şey verdiler. Ne deniyor ona? Oo dur, reklam olacak şimdi oğlum. Bak orijinal diyor. Orijinal seri. Ben bir de bir şey diyecektim de. Oğlum benim niye bir abonem var? Siz niye abone olmuyorsunuz, izliyorsunuz? O kadar size şurada bir şey gösterebilmek için para harcıyorum. Bir de.